İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler 3+1 daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62. Patronlar Kulübü Kütahya'dan Ankara'ya siyaset dünyasına ince ayar çekti. Türkiye zarar görüyor. Ege Akdeniz Bölgesi İş Adamları Federasyonu Başkanı Ahmet Volkan Turgut, yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi kutuplaşmaları ortadan kaldıracak bir siyasi tutumun ve söylemin oluşturulmasına tüm siyasi tarafların destek vermesi gerektiğini söyledi. EGAFED 95. Yönetim Kurulu toplantısı Kütahya'da yapıldı. Toplantıda konuşan EGAFED Başkanı Ahmet Volkan Turgut, federasyon olarak genç iş adamlarının gücü ve dinamizmini yansıtmaya çalıştıklarını belirterek, herkesin bildiği bir gerçek var ki kalkınmanın, gelişmenin, ilerlemenin ve hatta toplumsal barışın temelinde ekonomi vardır. Bu noktada girişimciye yapılacak her türlü fedakarlık topluma geri dönecektir. Bu sorumlulukta olan KÜGİAD'ın 20 yıldır genç girişimcileri bir araya getirmesine önemli katkılar sağladığı gibi önemli sayıda istihdam ve katma değer sağlamıştır dedi. Türkiye gündeminin sürekli değiştiğini işaret eden Turgut, planlı adımlar atılması gerektiğinin altını çizerek Türkiye sürekli değişen gündem, yerel seçimler sonrasındaki arık bölgemizin ve ülkemizin planlı adımlar atması gerekiyor. Özellikle seçim sürecinde yaşanan tatsızlıklara bir son verilmelidir. Son dönemlerde kaygı verici düzeye yükselmiş olan kutuplaşmaları ortadan kaldıracak bir siyasi tutumun ve söylemin oluşmasına siyasetin tüm taraflarının katkı vermesini umut ediyoruz şeklindeki konuşmasını şöyle sürdürdü. Genç iş adamları olarak huzur ve ekonomik istikrardan yana olduğumuzu defalarca dile getirdik. Birlikte barış içerisinde yaşadığımız gerçeği ile seçim süresinde yaşananları arkamızda bırakmalıyız. Bundan sonraki süreçte önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Yerel seçimlerin ardından bu seçimlerde de benzer gergin ortamların olmamasını bekliyoruz. Türkiye bundan zarar görüyor. Bu noktada Türkiye'nin ekonomiye, büyümeye, anayasa değişikliğine odaklanması gerekiyor. Seçim döneminde mali artışlar bazı beklenti süreçlerinin yavaşlamasına neden oldu. Yatırımlar ertelendi. Bu beklemeye geçen yatırımların bir an önce başlaması gerektiğini düşünüyoruz dedi.
Yaşanan olaylar, yerel seçimler sonrasındaki artık bölgemizin ve ülkemizin güçlü, kararlı ve özellikle planlı adımlar atılması gerekiyor.
Bu adımlar yerelden başlayarak genele kadar ulaşmalı ve özellikle seçim sürecinde yaşanan tatsızlıklara bir son verilmelidir. Son dönemlerde kaygı verici düzeye yükselmiş bulunan kutuplaşmaları ortadan kaldıracak bir siyasi tutumun ve söylemin oluşmasına siyasetin tüm taraflarının katkı vermesini, oluşmamasına tüm tarafların katkı vermesini umut ediyoruz. Bizler genç iş adamları olarak her zaman huzur ve ekonomik istikrardan yana olduğumuzu defalarca dile getirdik. Bu ülkenin hepimizin olduğu ve birlikte barış içinde yaşadığımız gerektiği bilinciyle seçim sürecinde yaşananları arkamızda bırakmalıyız. Bundan sonraki süreçte önümüzde Cumhurbaşkanı seçimleri var. Yerel seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı seçimlerinde de bu benzer gergin ortamların olmamasını temenni ediyoruz. Türkiye çünkü bundan büyük zarar görüyor. Bu noktada Türkiye'nin ekonomiye, demokrasiye, büyümeye, anayasa değişikliğine odaklanması gerektiğini düşünüyoruz. Seçim süreçlerinde faizlerin artışı, kredi kartlarındaki kısıtlamalar, sınırlandırmalar, maliyetlerin artmasına, bazı beklenti süreçlerinin yavaşlamasına neden oldu. Yatırımlar ertelendi. Ekonominin daha istikrarlı olmasına yön verecek sonuçların alınmasıyla bu beklemeye geçen yatırımların bir an önce başlamasını temenni ediyoruz.